Alo. Alo. Alo.
Oğuzhan ne yapıyorsun?
Alo ya, haterlarla konuşmaya çalışıyorum da çekmiyor ya. Telefonları çekmiyor galiba. Şimdi bak aslanım, koçum haterlar. Ekşi Sözlük'teki ipneler o bana giydiren. Burası birinci sınıf. Tamam mı? Burası winner'ların yeri. Sizin tarafınız o taraf, yani bilgisayarın arkasından böyle sallayan tiplerin tarafı loser'ların tarafı. Yani ayak takımı. Burası bizim yaşam tarzımız, şeklimiz birinci sınıf. Burası birinci sınıf. Burası mesela bizim garaj. Burada bakın ürünlerimiz artık doldu taştı. Burada verdiğimiz mücadele birinci sınıf. Burası evdeki bir tane oda. Full. Evin bodrumu. Full. Bizim çalışmalarımız, verdiğimiz mücadele ve yaşadığımız hayat birinci sınıf. Siz loser'larınki, hater'larınki, ayak takımınınki ikinci sınıf. Ömür boyu sabah uyanacaksınız. Beğenmediğiniz bir işte patronun çenesini dinlemeye gideceksiniz. Bir iş yapacaksınız. 2000-3000 lira para alacaksınız. Ölene kadar kira, elektrik, su, doğalgaz faturası ödeyeceksiniz böyle. Bir döngünün içine gireceksiniz. Ama burası birinci sınıf. Lüks araba olsun, Amerika'da yaşam olsun veya dünyanın her yerinde, dünyanın istediği yerinde şu an Norveç'e gidip Norveç'te yaşayabilirim. Şu anda gidip Tayland'a istesem, Tayland'a gidip Tayland'da yaşayabilirim. Bu yaşam tarzı birinci sınıf. Yani size göre değil. Şimdi sınırsız steak restoranına gidiyoruz. İstediğimiz zaman, istediğimiz restoranda, istediğimiz yemeği yiyebilmek. Bu da bizim gerçeğimiz. Sizinse en fazla lüksünüz olabilir. Nusret'te bir yemek yedik New York'ta ve Etiler Nusret'te. Zaten Twitter'da şurada burada olay oldu. Onun üstüne haterlar sağdan soldan saldırıyor. Ekşiye girdim, 2-3 tane pushed. Babasının kredi kartıyla pizza söyleyip Netflix izleyen 130-140 kilomuş sivilceli, işe yaramaz, bomboş. Bomboş böyle bildiğin eleştiri makinesi. Yani adam durup durup millete eleştiriyor. Bilgisayar arkasından millete bok atıyor. Kendinde hiçbir şey yok. Bu adamlar biraz saldırı yapmışlar bize. O yüzden videoyu böyle başlatmak istedim. Sevenlerimizden özür diliyorum haterlara biraz geçirdiğim için. Hak ediyorlar. Arada bunları itin götüne sokup sokup çıkarmak gerekiyor. Arada bunu yapmak gerekiyor. Kusura bakmayın. Şimdi dostlarım steak restoranına gidiyoruz. Restoranda görüşmek üzere. Alman Gaúcho isimli Brezilya steak restoranı. Evet dostlar, şu anda mekana geldik. Benim klasik kola. Ali de sparkling water, yani kola içiyor. What is that? Tamam.
Ondan
Can I have one? Thank you, I appreciate that. Allah.
sen söyle söyleyeceğim.
Ben çok beğendim. Efsane. Is it beef bro? Yeah.
Her defasında soruyorum is it beef diye. Çünkü dana eti mi diye soruyorum. Öbür türlü burada pork yani domuz eti de getiriyorlar. Domuz eti yemiyoruz biliyorsunuz. Yeah, can I have some? Medium well is fine.
It was very strong for me.
Thank you. Appreciate that. Medium well dediğim için bu şekilde geldi. Hafif pembe ama genel olarak pişmiş. Yani ortanın üzerinde pişmiş oluyor. Ali mesela well done aldı. Well done da tamamen pişmiş. Yani adam eti getirince onu da seçebiliyorsunuz. Pişmiş yerinden veriyor veya pişmemiş yerinden veriyor. Ağız tadınıza göre. Ben az pişmiş seviyorum. Ali çok pişmiş seviyor. Siz eti nasıl seviyorsunuz? Ben diyorum ki alfa adam az pişmiş yer. Ali de diyor kardeşim et dediğin dibine kadar pişecek diyor. Yorumlarda belirtin. Seviyorsun bu hayatı ha Mertcan?
Ha, picanha.
Çok özel bir, evet. Eğer yiyebiliyorsan çok az yağıyla beraber de yiyebilirsin.
Sadece Brezilya restoranlarında bulunan özel bir et, ismi picanha. Sığırdan sadece çok az bir parça çıkıyormuş bu etten. Picanha etini de böylelikle tanımış, görmüş ve yiyor bulunuyoruz. Benim en sevdiğim et Kobe. Yeah, medium well is fine. I think this part is better.
Mara yerinden mi?
Thank you. You can get any of them. Thank you. Appreciate that. Bir tane de kuzu pirzola aldım. Müsaadenizle bunları yiyeyim, tekrar döneceğim size. Yeah, medium well please.
Ulan.
Oğuzhan sınırsızın sınırlarını zorluyor.
Yeah, that's okay.
Geleni göm, geleni göm.
Okay, thank you. Bunları da gömeyim, en son yorumlarıma söyleyeceğim. Kuzu pirzola efsaneymiş arkadaşlar.
Ha gelmiş.
Yani bu flamingo, picanha, mikanya anlamam da kuzu pirzola abi bueno.
I see rice there. Oh yeah?
İyi ben de alayım ya.
What was the name of it?
My name's? Oh, name's Fraldinha. Oh, I'm sorry, sir.
Virginia. That's fine. That's fine.
Just have a soap here.
That's fine. I just got burned a little bit. Yaktı beni. Yaktı ama ne olursa olsun garsonlara karşı her zaman kibar olalım arkadaşlar. Çok garsonluk yaptım. Çok kaba hayvanlar oldu yani. Olabilir abi. Adam üstüme et sosu damlattı. Nedir yani, en fazla bir çamaşır makinesi atarız. Çıkmazsa da bir pantolon gider yani. Adamın kalbini kırmaya değer mi ulan?
Yani değer mi? Bak biz sesimizi çıkarmıyoruz.
Ha bak telefonu <laughs> getir getir. Bak adamın telefonun üstüne düşürmüşler. Şunu alacağım derken pantolondan feda ettik. Neyse. Picanha, flamingo ve kuzu pirzola efsaneydi. Gerisi normal yani, bir şey diyemem. Şimdi bir de tatlı geldi. Tatlıyı da şöyle göstereyim size. Bakın. Dondurma kayıyor, dondurma kayıyor kayıyor kayıyor. Bir de ananas, Brezilyalılara özel bir tatlı. Bu ananasın üzerine tarçın ekliyorlar ve bunu kızartıyorlar değil mi?
Izgara yapıyorlar aslında.
Izgara yapıyorlar. Tarçını önce mi ekliyorlar sonra mı?
Karşı önceden pişirmeden önce ekliyorlar.
Pişirmeden önce. Ne fark eder? Boş bir gereksiz bir soru sordum değil mi?
Neyse. Böyle bir tatlı geldi arkadaşlar. Bu tatlıyı da yiyip görüşlerimi bildirip artık videomuzun sonuna geleceğiz. Tatlımız bu.
Ah, yeah.
So they don't serve here because of the American.
Yiyorum.
And other parts didn't eat.
Yeah, other parts too. Yeah.
Yeah, American.
Kızarmış ananas, tarçın, dondurma.
Our country is every parts eat.
Bu videodan size söz veriyorum. Bir gün bunu Brezilya'da yiyeceğim. Dostlarım yemek bitti. Videonun başında biraz haterlara geçirmiştim ama eğer samimi bir konuşma yapmak gerekirse, geçenlerde hatta birisi yorum yapmış benim videoma. Vay be demiş, adam 2 sene önce Nusret'te işe girmeye çalışıyordu. Şimdi Nusret'te kaburga yiyor falan, hani güya bir başarı hikayesi tarzı. Dedim ki arkadaşlar, Nusret'te yemek yemek marifet değil. Nusret olabilmek marifet. Türkiye'den çıkıp 1 milyar dolar değerinde bir marka oluşturabilmek marifet. Yani bizim kulvarımız Nusret'te yemek yiyebilmek değil. Sınırsız et restoranına gidebilmek değil. Bizim kulvarımız lüks bir arabaya binmek değil. O videosunu çektim yani. Corvette adamla gittim. Elim imzaya gitmedi elim ya. Yani imzayı atsam finansman her şeyim var. Corvette'i alıyordum. TikTok'a videosunu çektim. Ama bizim olayımız lüks arabalar değil, mankenler değil. Lüks restoranlarda yemek yemek değil. Ha ben haterlara yapıyorum onları. İtin götünü sokup sokup çıkarmayı seviyorum onları. Ama kemik kitleye gerçekten söylüyorum. Bunlar bizim kulvarımız değil. İstediğin ülkede, istediğin şehirde yaşayabilmelisin. İstediğin şeyi yapmalı, istemediğin şeyi yapmamalısın. İşte bu. Özgürlük bu. Biz bunu sağlamak istiyoruz. O yüzden bu sınırsız etmiş, lüks restoranmış, lüks arabaymış fazla takılmayın. Hayatı kendi termlerinizde yaşayın. Yani my life, my rules diye bir laf var ya. Benim hayatım, benim kurallarım. İstediğim şeyi yaparım, istemediğim hiçbir şeyi de yapmam. İşte bunu kazanmak mesele. Umarım herkes bir gün istediği özgürlüğe sahip olur dostlarım. Görüşmek üzere. Videonun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Çalışmaya, mücadeleye devam.